Merhabalar, Yatırım ve Finans'a hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, doğru. Kapaktaki fikir ve video aynen doğru olacak. Bize on günde, on beş günde neyse artık yüzde yüz para kazandıracak hisseler var. Ve ben bunlardan ilk defa bahsetmiyorum. Daha önce de bahsetmiştim videolarda. Ama şimdi popüler olduğu için bahsetmemiz gerekiyor. Tabii ki maalesef çoğu insan hisseleri popüler olduktan sonra istiyor. Ben bunun zamanında videosunu çekmiştim ve çok dalga geçilmişti işte. Bölünmez, bölünmez. Evet, bugün bedelsiz bölünmeden bahsedeceğiz. Bedelsiz bölünme sayesinde çok para kazanabileceğimiz hisselerden bahsedeceğiz. Sonra mesela ben burada bölünme haberi gelen hisseyi biliyorsunuz değil mi? Boş ver. Ben bunun bölüneceğini daha önceki videolarda söylemiştim size. Kanalda videolarım var. Eskiler, eskiler bilir. O zaman işte bölünmeyecek, nereden biliyorsun bölüneceğini efendim demişlerdi ve bölünme haberini aldık. Tabii ki daha onaylanmadı ama şirket kendi içinde bölünme haberini verdi. Bununla beraber birçok hissemiz de bugün tavana gitti. Niye? Çünkü acaba onlar da mı bölünecek şey telaş başladı. Çünkü onlar da bölünürse onlar da artacak. İşte bu telaşla beraber hisselerin hepsinde bir artış söz konusu. Ki biz şanslı tarafız bu konuda. Biz daha önceden bu hisselerin neredeyse hepsini almıştık. Benim bununla ilgili birçok videom vardı. Çünkü basit bir taktikti arkadaşlar. Basit bir taktik. dört bin beş bin liradayken kimsenin alamadığı hisse bölününce dört yüz beş yüz T L'ye alınabiliyor. Ki mesela ben burada boş verin haberini okumak istiyorum. Sen Instagram'lara paylaştık böyle storylerle falan. Instagram takip etmeyi unutmayın. Burada akışta ne haberi var bakın. Şirket yüzde bin yüz yirmi beş oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı ki bence çok iyi bir haber değil. Bence iyi bir haber değil. Ben bunu iyi bir haber olarak görmüyorum. Bölündü bölündü. Haklı çıktık mı çıktık. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şahsımca bu bölünmenin en azından daha fazla olması lazımdı. Keşke daha fazla bölünse, daha büyük, en azından yüzde iki bin bölünme bizim için çok daha karlı olurdu. Ama buna da şükür. Ki de şöyle bir durum var. Bak bunu da söylemem lazım ki bugün birçok hisse deneyeceğiz. Bunlar şu an çoğu tavan tavan gidiyor. Ama hala buradaki en karlı ise boş ver. Niye? Çünkü mesela bunlar haber etkisi geçince geri düzelecekler. Mesela bu Konya şu anda on on beş gün tavan gitmeyecek veya on gün tavan gitmeyecek belki. Ama boş veren bölündükten sonra tavan gidecek. Bir haberle gider. Bir de ikinci haber dalgası var işte bak. Şu anda bölüncü haberini yayınladı. Bölünmenin onaylandığı haberi var. Sonra bölünmeye birkaç gün kalma haberi var. Ve sonra bölünme haberi var. Bu boş veren dört etapta dört dalgada artacak. Bölündükten sonra da artıyor bu boş veren gibi hisseler, çok yüksek hisseler. Çünkü asıl alım o zaman geliyor. O yüzden dediğim gibi dört dalgada boş verende artış olacak. Ama diğerlerinde öyle büyük bir artış olmayacak diğer hisselerde. Çünkü onları şu an sadece ilk dalga haber yükseltiyor. O dalga geçince diğer hisseler düşer. Ama boş verimiz daha karlı bizim için şu anda. Ki bundan dediğim gibi size defalarca kez bahsettik. O yüzden yani şey diyemiyorum şu anda. Ay çok üzüldük ya, keşke alsaydık falan. Söyledik, al-, aldık da yani kanaldaki olarak. İlk hissenize başlamak istiyorum. İlk hisseniz boş fren. Büyük bir net dönem kar azalması var. Bakın, dönem varlıklar berbat. Dolar bazında bakın durum çok kötü.
Eksilerde borçlanmalar belki bir tık fena değil. Ama ne? Aması arkadaşlar bakın F K'sı yüzde beş yüzlerde, F F O yüksek. Ama ne? Bakın şirket değil de hisse bazında, hisselerde yükselişin her zaman kısa vadedeki yükselişten bahsediyorum. Şirketle alakası yoktur. Alın size yükseliş haberi. Bir bedel haberiyle boş veren uçuşa geçti. Tavan gidiyor. Hisse şu anda bak baktığınızda gün içinde tavanını yaptı. Bakın burada çat diye tavana oturdu. Belki yarın tavan gidecek. Sonraki gün tavan gidebilir. Sonra onaylanınca tavan gidecek. Haber yaklaşınca gidecek. Bölününce gidecek. Boş fon yatırımcısına büyük paralar kazandıracak. Bundan bir şüphemiz yok gibi duruyor şu anda. Onun dışında bakın bu hisse böyle bir hisse. Başka hisselerimiz var mı? Tabii ki başka hisselerimiz var. Ve başka kâr edeceğimiz hisseler de var. Ve şunu söylemek istiyorum ki bir hisse çok çok yüksek diye artmayacak anlamına gelmiyor. Bakın hisse buradayken üç bin iki yüz T L'deyken de pahalıydı. Geldi yedi bin beş yüz T L. Mayıs'tan bu yana hissemizde iki kattan fazla bir artış söz konusuydu. Onu diyorum işte bir hisse yüksek diye yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Son bir yılda mesela yüzde üç yüz altmış dört artmış. Son bir yıl önce ucuz muydu bu hisse? Hayır, bin dört yüz T L'ydi. Yine arttı, yine arttı. Son beş yılda ise otuz sekiz kat arttı. Bakın otuz sekiz kat diyorum. beş yıl önce yüz yetmiş T L'ymiş bu hisse. Ve üç bin sekiz yüz, var, yüzde üç bin sekiz yüz artmış, otuz sekiz katlık bir artış sergilemiş. Ha, mesela burada bin T L. Şimdi siz diyorlar bazıları Froto sekiz yüz T L geldi. Artmaz bu dakikadan sonra. Niye Froto'yu seviyorsun? Abi bin T L'den çıkmış altı bin T L boş rengi bir hisse. Sen Froto'nun çıkmayacağını nereden biliyorsun? Froto da çıkacak. Froto da bedelsiz verecek. Hatta Froto bedelsiz verdiğinde hisse en az on tavan bakın. Genel anlamda haberi şu bu en az on on beş tavanlık bir serisi olacak Froto'nun. Bölüm haberi geldiğinde iki bin üç bin T L'lerden sonra. Hadi size taktik bak, net taktik. Froto bölüm haberi geldiği anda mükemmel kar verecek. Bunu açık açık söylüyorum. Bunda aksi bir düşünce olamaz. Çünkü Froto bölünme. Düşünsenize o karı. Mesela boş veren çoğu kişinin elinde olmayan bir hisse. Ama Froto herkesin elinde var. Ee, bunun için dediğim gibi böyle bir durum söz konusu. Bir hisse yükseldi, daha da yükselmeyecek gibi bir durum söz konusu değil. Önemli olan hissenin lot değeridir. Başka hangi hissemiz var arkadaşlar? İlk hissemize bakalım. Konya Çimento. Konya Çimento yine benim sevdiğim güzel bir hisse. Ben bundan da bedelsiz bekliyorum. Yine bu hisse bedelsiz bölününce mükemmel kar verecektir ki biz de bu hisseyi aldık. Bu arada şu anki artışın arkadaşlar haber etkisi geçince geri düşme ihtimali çok yüksek. Şu anki artışa dikkat edin yani. Konya size on kat kazandırmayacak. Konya on tavan gitmeyecek. Konya iki katına çıkmayacak. Burada boş verin on, iki katına çıkacak. Ama sen bunu haberin öncesinden alman lazım. Konya'sını, diğer hisseleri biz haberin öncesinden aldık. Bakın açık açık bunu niye üzerine baskılıyorum? Çünkü yaptık. Bu, o yaptık bunu. Biliyoruz.
Daha önce yaptığımız için tekrar söylüyoruz. Bu da olacak. Yarın bir gün Konya'nın da bedelsizi gelecek. Ege'nin de bedelsizi gelecek. Diğer hisselerin de bedelsizi gelecek. O zaman yine biz bu hisselerden çok sağlam paralar kazanacağız. Tabii ben de farkındayım bunun çoğu kişinin için alması zor bir hisse olduğunu. Çünkü bir lot düşürüyor beş bin sekiz yüz yirmi altı lira. Ama kar için yapacak bir şey yok. Buradan ben bunlara çok fazla bakmıyorum. Sen bu tablo iyi. Bakın. Gelir tablosunda bir sıkıntı yok. Burada bilançosunda çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Katılım endeksi en işte. Öz kaynak dağılımı az oranda var. Sadece çarpanlar çok yüksek ki bunu önemsemiyoruz. Niye? Borçların da çarpanları çok çok yüksek. Piyasa yirmi sekiz milyar T L. Bir bedelsiz haberi sonrasında bu hissenin geleceği nokta en azından bir on bin T L. Sonrasında ise bölündüğü anda hissemize mükemmel bir artış yine söz konusu. Şimdi sen bir şey daha, bir soru daha gelecek. Sen diyordun ki haber gerçekleşince hissenin değeri, bak hissenin değeri düşer. Bunda tam tersi olabiliyor. Niye? Çünkü diyelim ki senin bir Konya'nın var. Hisse bölüm haberi gelince on bin T L'ye çıktı. Sonra ona on beşe bölündü. Diyelim ki altı yüz T L'ye düştü. on bin T L'den alamayan kişi altı yüz T L'den almaya başlayınca o da bir etki yaratıyor. Pozitif etki yaratıyor. Yani reel anlamda pozitif etki görebiliyoruz bölünme sonrasında. Bundan dolayı da haber etkisi geçince bile biz bölünmelerde kar elde edebiliyoruz. Bu da aklımızda bulunsun. Yani karnemizde falan büyük bir sıkıntı yok. dört bölü altı karlılık, dört bölü altı büyüme, üç bölü altı borçluluk. Yani bunlar da şu an bedelsiz haberi çok çok sağlam olurdu. Güzel, bizim için fena olmazdı. Yabancıların şu anda bakın bu hisse yabancılar yedi yüz bin dolarlık giriş yapmış son ayda. Bu da bizim için gayet iyi bir değer. Sağlam şekilde ilerliyoruz. Rakiplerine bu şekilde işte rakiplerine bakınca en yüksek piyasaya sahip rakiplerden biri yine. Konya bakın. dördüncü, beşinci sırada pardon. On, önde kim var? Oyak Çimento, Nuh Çimento, Çimisa ve Akçansa var. Onların yanında beraber mükemmel bir hisse kendisi. Mesela bu hisse ne kadar artmış? Son bir yılda yine bu hissede yüzde üç yüz elli sekiz artmış bakın. Son altı ayda yüzde yüz on üç artmış. Hani yükselmez? Yükseliyor arkadaşım bak. Hisse bu hisse bu, e, yedi bin beş yüz altı bin yüz T L'ye kadar çıkmış. yüzde iki yüz elli kar vermiş. Son bir yılda hisse yüzde üç yüz elli sekiz artmış bakın. Çok sağlam bir artış. Son beş yılda hissemiz yirmi yedi kat artmış. Ki burada yüz altmış T L'den gelmiş bu da. Sen şu artış biliyorsunuz. Bu artış deprem artışıydı. Ha işte ben şu an niye bu hisselere korkuyorum? Mesela boş verden korkmuyorum. Bu hisselerden korkuyorum. Deprem haberiyle beraber, depremle beraber bak hiçbir şey satmadı daha Konya Çimento. Sadece haber etkisiyle iki bin iki yüz T L'den dört bin dört yüz dört bin yüze çıktı. yüzde yüz arttı. Sonrasında geri düştü. Çünkü haber etkisiyle yükselen haber etkisiyle düşer. Ama boş veren böyle değil. Çünkü boş veren haberi yaşıyor. Konya ise şu anda haberi yaşamıyor. Biz hatta düşsün ucuzdan alırız da Konya'yı, bölününce karımıza bakarız. Şu anda yükseltmeden başka bir hisseye geçelim. Egen. Şu anda bölünme ihtimali en yüksek olduğu ise Ege'ndir. Tabi bunun hesaplama verileri varsa onlardan konuşuruz videolarda. Ege'nin pardon bedelsizlerin bir hesaplama formülleri var. Ege'nin bunlara göre bölünme ihtimali en yüksek hisselerin başında geliyor. Net karı olsun, satışları olsun, FAVÖK oranları olsun mükemmel seviyelerde. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok.
E, burada öz kaynak oranı da iyi olduğunu görüyoruz. Onlara göre bakın burada çarpanlara gayet yani hisse kendi başına bu fiyatta da gayet uygun değerli. Bölünmese bile hissemizde artış potansiyeli mevcut. Piyasa değeri yirmi altı milyar T L sanki kime ait? Ege Endüstri Holding'e ait. Karnesine baktığımızda üç bölü altı karlılık, altı bölü altı büyüme, beş bölü altı borçluluk var. Bedelli temettü alışkanlığı da var bakın bu hissemizde. Her yıl ortalama olarak hisse yüzde dört yüzde beş civarı bir temettü dağıtıyor. Bu bizim için gayet iyi bir temettü miktarı. O yüzden Ege'nin sevdiğim size bin kere söylemiştim. Ağustos hissede bir çıkış söz konusu ki çok fazla önemsiyor muyum? Hayır. Çıksınlar, hisse ucuzlasın benim için daha iyi. Ben bölünmeyi bekliyorum bakın. Ege'nin tabii ki temettüsü önemli, artış önemli ama tamamen Ege'nin tarafında benim hedefim bölünme bazlı bir hedef belirledim kendime. Mesela son altı aydaki kar falan gayet iyi. Bunda bir sıkıntımız yok. Son bir yılda yüzde iki yüz yetmiş altı artmış, gayet iyi bir artış. Son beş yılda yine on sekiz kat artmış. Bunda da bir sıkıntımız yok. Yani bu hisseler şey değil yani. Sen şimdi yorum hemen. Artık anlayabiliyorum yorumlarınızı. Biz bunu bekleyeceğiz. Bu bir tık kumar değil mi? Bir tık şans işi var tabii ki. Şans değil mi ama bir tık zamanlama işi diyelim daha doğrusu. Şans işi değil çünkü onun bir zamanlaması var. İçeride dönen form şeyler var. Projeler var, anlaşmalar var. Neyse işte onlar var. Zamanlama işi ki mesela son, son diyelim ki beş yıl önce Ege'den aldın. Bölünmüşsün diye. beş yılda değil hadi. Diyelim ki iki bin yirmi birde aldın veya son bir yıl önce aldın bakın. Bir yıl önce iki bin üç yüz T L'den Ege'den aldın. Bölünmesini istiyorsun. Bölünmek için bekliyorsun. Bir yıldır bölünmedi. Sen şimdi ah tüh mü diyeceksin bölünmek için? Demeyeceksin çünkü hisse endeks üzerinde artmış. Endeks katlamış bakın. Endeksin çok çok üzerine getiri sağlamış. Az önce baktığımız boş verende de aynısıydı. Konya'da da aynısıydı. Bölünmese bile bu hisseler size kar verebiliyor. Çünkü çoğu kişi zannediyor ki sadece bu hisselere niye yatırım yapıyoruz? Bölünsün diye yatırım yapıyoruz. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bu hisseler artıyor da kendi başına. Bu hisseler bir de şirket. Ege Endüstri bir şirket. Boş veren bir şirket. Konya Çimento bir şirket. Türkiye'nin her tarafından çatır çatır iş yapan şirketler bunlar. O yüzden sadece bölünme için değil, normal ben Ege'ni mesela portföyüme tutarım. Yani bunu da sen çoğu kişi bilir. Portföyüme sevdiğim bir hisse olarak tutuyorum ben bu hisseyi. Bakın Mayıs'tan bu yana bakın. Mayıs'ın sonundan bu yana hisse yüzde yüze yakın para kazandırmış. Mesela örneğin. Burada başka hangi hissemiz var? Borusan yatırım var ki elinde var mı? Yok. Yalan söylemeyeceğim şimdi. Niye? Tavan gitti. Yani bana ne tavan giderse gitsin ya. Ben Borusan'dan, Borusan yatırımdan hiç haz etmem. Sevmiyorum arkadaşım. Benim için büyük tahtacı hisselerdir. Mesela bu da yüzde on tavan gitti. Niye? Bu da bölün, bölünürse iyi artacak bir hisse. Elimde şahsen dediğim gibi yok. Çünkü ben Borusan'ın da Borusan yatırımının tam bir tahta hissesi olduğunu, riskli hisseler olduğunu düşünüyorum. Ama öz kaynak dağılımı olsun, P D D'de uygunluğu olsun. Bunlar gayet iyi değerler tabii ki. Ama şahsınca burada bölünse en az etki edecek iki hisseden biri. Az sonra bir hisseye bakacağız. O daha kötü. Ama Borusan yatırımında bölünse bile çok fazla etki edeceğini zannetmiyorum ben hisseye. Piyasa değeri altmış yedi milyar T L. Çünkü çok yüksek piyasa değerine sahip. Fazla yükselen potansiyeline sahip değil. Borusan Holding şirketin ortaklarından biri Borusan İstikbal Ticaret Türk Anonim Şirketi var. Fatma Zeynep Hamedi var. Zehra Nurhan Kocabıyık var.
Karnesine geldiğimizde iki bölü altı karlılık, bir bölü altı büyüme, altı bölü altı borçluk var burada. Hissemizde belirli bir temettü alışkanlığı açıkçası var ama düşük bir temettü alışkanlığı, genelde yüzde bir buçuk civarı. Yabancıların bakın bu ayda güzel giriş yaptı bir hisse. Hatta üç ayda lot alıyorlar ama geçen ay bir tık para çıkışı olmuş. Diğer ayda ise büyük güzel bir para girişi oldu hissemize. Rakiplerine baktığınızda ise yine durumu gayet iyi. Piyasa değeri anlamında en yüksek şirketlerden biri. Bak, üçüncü sırada geliyor burada holding şirketler arasında. Bu hissede mesela son bir yılda yüzde üç yüz otuz beş artmış. Son beş yılda ise altmış katlık bir artış sergilemiş. Yani bu hisse gayet e, geçmişte kuvvetli bir hisseydi. Ama artık çok arttığını düşünüyorum. Ben bundan sonra artacağını açıkçası çok fazla düşünmüyorum. O yüzden şu an sevmiyorum. Değil mi? Zamanında ben de sevdiğim bir hisseydi ama zamanında. Yani şu an değil. Açıkça bunu da söylüyorum. Bin kere söyledim. Aynı şekilde borsadan çok haz etmediğimi size söylemiştim. Değil mi? Boş verene baktık. Diğer hissemizde yine tavan gitmese de bugün yine iyi bir artış yapan Çelebi bakın. Burada size göstermek istediğim şey şu. Çelebi'nin şu an şey umurumda değil. Çelebi de yine bölünme ihtimalinin yüksek olduğu bir şirket. Sen şu an Çelebi ile ilgili konuşmayacağım. Bununla ilgili konuşacağım. Radara giriyoruz burada. Radara girdik değil mi? Burada kapanış fiyatına baktığımızda en yükseği arıyoruz. Sen bunları saymayalım. Bunların geçerliliği yok. Bakın. Şu dört hissenin hiçbir geçerliliği yok. Bunlara bak, bunları alamayız. İlk en büyük hissemiz Ege, tavan. Politeknik, tavan yedi bin T L. Ona da bakacağız az sonra. Boş Fren, tavan. Konya, tavan. Borusan Yatırım, tavan. Yani burada mesela başka hangisi var? Çim Beton Hazır Beton, tavan. Arelco Carrier, tavan. Bunlar bizim için bölünme ihtimali olduğu hisseler. Tetamet Gıda niye tavan değil? Bölünme ihtimali demek ki fazla yok. Hesaplamalara göre. Burada bölünme ihtimali fazla olduğu tüm hisseler tavan gidiyor. Bunu açık açık söylüyoruz. Bu hisseler için sadece Çelebi'de mesela yüzde altıya yakın. Sadece bölünme ihtimali fazla olduğu için hisseler bir gaza geldi, millet dedi ki biz niye almadık zamanında? Dedi, biz, biz kanal olarak aldık. Burada biz, bizim için sıkıntı yok. Biz de alalım, biz de kar edelim mantığıyla hisseler yapıştılar. Mesela burada başka neye bakacağız dediğim gibi Alarko Carrier var. Çim betonumuz var burada. Onlara da bakalım hatta. Onları da es geçmeyelim. Mesela burada Politeknik var. Mesela Alarko Carrier. Benim çok sevdiğim bir hisse. Çok, açıkçası çok sevdiğim bir hisse değil. Ama hisse artmış mı artmış. Hatta şu an bakın direniyor. Ben burada dediğim gibi bu hisseyi şahsi olarak pek sevmiyorum. Niye? Net dönem karlarını olsun, şirket politikası olsun çok iyi bulmuyorum. Ama hisse tavana yakın gitmiş. Çünkü bölünme ihtimali var. De şahsi olarak elimde hiç bakın şu an elimde bak kendimden söylüyorum bir lot bile Alarko Carrier yok. Yok yani bunu da şeyden değil almayın diye demiyorum. Yok benim çünkü ben şu an dikkat edin peki. Bazıları diyor işte senin elinde yoksa almayalım. Arkadaşım alabilirsin, öyle bir şey yok ya. Ben Alarko Carrier'e kötü falan demiyorum. Bunu alacağıma mesela bundan bir tane alacağım, bir tane fazla başka bir hisse almışımdır. İki hisse arasında iyi kötü alış alışveriş yapıyorum. Hangisi daha iyiyse ona yatırıyorum. Yani bu Alarko Carrier kötü anlamına gelmiyor diğer hisse almam. Tercih meselesi.
Ee, mesela Çim beton hazır beton var. Ne çok sevdiğim bir hisse değil şahsen ama tam yapmayı beceriyor. Ve ayrıca piyasaya uygun olduğu için gelecekte bence güzel bir hisse olacak. Sadece sağlam bir üçüncü çeyrek bilançoya ihtiyacım var. Bu da benim takip ettiğim bir hisse açıkçası. Hatta bundan sonra bunu da yıldızlayalım, buna da bakalım. Bakalım favorilere ekledik, videolara bakarız. Burada piyasanın düşük olması ve bölünme ihtimalinin fazla olması bu hisse için gayet iyi bir seviye. Bölünürse, ki bence bölünmesine fazla gerek yok ama daha güzel seviyeler gelecektir. Diğer hissemizde Politeknik. Mesela Politeknik'in o kadar iyi şey var. Bilançosu falan gayet iyi. Net dönem karlarında falan ben büyük bir sıkıntı görmüyorum. Duran varlıkları gayet iyi. Borçlanması gayet iyi. Öz kaynak dağılımı gayet iyi. Aynı borç gibi yüksek çarpanlara sahip. Yani kabul edebilirim çarpanlar bölünme için. Piyasaları yirmi altı milyar T L. Politeknik'te ileride bölünme haberi verecek bir hisse şahsımca. Bence zerrecek güvenilirliği yok bu hissenin. Bakın zerrece güvenilirliği yok. Ama potansiyel potansiyel. Coventya, işte Betel, Beteliguns G M B H diye bir şirkete sahip yüzde sekseni. Karnesinde ise dört bölü altı karlılık, bir bölü altı büyüme, altı bölü altı borçluk var. Belli temettü alışkanlığı yok. Bakın her yıl temettü dağıtsa da bu temettüler çok çok düşük temettüler. Açıkçası değmez temettü için. Hissede şu anda ise bakın iki aydır büyük bir giriş var. Bu hisse yavaş yavaş bence bir yerde patlama yapacak. Bölüm anlamında. Burada şeyine bakalım. E, Pol T K'ye bakalım. Pol T K'nin burada üst sembol üst bakış olarak bakalım. Politeknik Metal'e. Hisse son bir yılda on kat arttı. Son beş yılda ise yüz yetmiş iki kat arttı. O yüzden ben riskli buluyorum bakın. Bir şeyler olacak gibi geliyor ama şu an çok riskli. Belki de olmuş olabileceğinden dolayı. Bu hisse iki bin altı yüzden bir anda beş bin yedi yüz lira çıktı. Oradan yedi bin liraya kadar çıktı. Ki bu artış endeks için fazla normal bir artış ama dediğim gibi risk her zaman mevcuttur. yüz yetmiş iki kat artan bir hisse. Son bir yılda ise on kat artan bir hisse. Yeterince artmış olma ihtimali var. Bu hisseye girecekseniz mutlaka risk alın. Yani risk alacağınız parayla girin. Biz çok kişi soruyor işte. Dershane param onun için görüyorum. Mesela başka bir çocuğumun parası için görüyorum. Araba almak için görüyorum. Öyle paralarla Politeknik gibi hisselere girilmez. Sen ne yapacaksın? O parayı unutmak istiyorum. Ya o parayı yani hafiften ya batarım ya çıkarım parasıysa Politeknik güzel bir hisse olabilir belki. Ama yüksek risk oranı var. Ve bunda zerre güvenilirlik yok. Yani batırırlarsa batırırlar bu şirket. O anlamda gayet boş bir şirket. Aklınızda bulunsun. Bu şirket bakın, böyle şirket iyidir. Daha şey sıkıntı, hisse sıkıntı çok arttığı için. Benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi birçok hisse şu anda bedel haberiyle beraber gaza geldi, uçuşa geçtiler. Daha sonra bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Bol kazançlar dilerim.